Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, nereden katılıyorsunuz fuara?
Beylikdüzü'nden katılıyoruz. Beylikdüzü İlçe Müftüsüyüm ben, Eyüp Demir.
Ee, nasıl buldunuz fuar? Fuarın son günündeyiz.
E, fuarımız çok güzel. Tebrik ederiz emeği geçen herkesi. E, ve gerçekten e, her bölümü, her parçası cidden güzel.
Aradığınız ürünleri bulabildiniz sanıyorum.
Yani yani evet ve de e, öyle tahmin ediyorum ki gün geçtikçe kaliteli ürünler de oluşmuş. E, daha önce ben böyle bir fuar gezmemiştim ama e, görevimiz icabı birkaç tane böyle firmaya gitmiştik. E, o gittiğimiz veya e, işte iş yaptırdığımız arkadaşlarla e, şimdi burayı karşılaştırdığımızda gerçekten güzel ürünler ortaya çıkmış, kaliteli ürünler ortaya çıkmış. Gerçekten
Değil mi? Avizesinden halısına kadar.
evet, her herkesi tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler diliyorum size.